Herkese merhaba. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle evlerde kalmak zorunda kaldığımız bugünlerde hepinizin bir nebze de olsa spor yaparak hem aktivitenizi korumak hem de biraz vakit geçirmek istediğinizi biliyorum. Fakat bu sporları yapmadan önce de bazı sakatlıkları önleyebilmemiz için sizlere bir takım önerilerim olacak. Evde spora başlamadan önce kronik bir hastalığınız varsa ilgili doktorunuza mutlaka danışın ve onay alın. Tıpkı dışarıda spor yapıyormuş gibi evdeki spor öncesinde de uygun kıyafetlerinizi giyin. Ayağınızda bir spor ayakkabınız olsun ve etrafınızda kırılacak, kayacak ve size zarar verecek objeler olmadığından emin olun. Spor öncesinde yaklaşık iki saat öncesinde hafif bir şeyler yiyebilirsiniz. Yani spora başlamadan önce ne aç ne de tok olun. Evdeki spor öncesinde de ısınma ve germe hareketleriyle başlamamız uygun olacaktır. Yaklaşık beş ila on dakikalık bir zamanı bu ısınma hareketlerine ayırmanız gerekir. Isınma hareketlerine hafif bir yürüyüşle başlamak iyi olur. Yaklaşık bir beş dakikalık yürüyüş sonrasında farklı adale gruplarını peş peşe çalıştırdığınız germe ve esneme hareketleriyle spor öncesi hazırlığınızı tamamlayabilirsiniz. Spor yaparken nefesinize dikkat edin. Egzersizlerinizi yaparken konuşabiliyor olmanız gerekir. Eğer konuşamıyorsanız aktiviteniz fazladır ve bunu lütfen azaltın. Eğer spor yaparken baş dönmesi, bulantı ya da bir baygınlık hissi, göğsünüzde bir sancı hissederseniz lütfen durun ve daha fazla ileri gitmeyin. Spor sırasında belli adale gruplarınızda ağrı olabilir. Bu durumda spor aktivitesini değiştirin. Spor yaparken hep aynı hareketleri yapmaktan kaçının ve peş peşe farklı adale gruplarını çalıştıracağınız değişik hareketleri, değişik spor aktivitelerini yapmaya deneyin. Spor sonrasında da aynı başlangıçta yaptığımız gibi aktivitenizi yavaş yavaş azaltarak sporunuzu sonlandırın. Spor sonrası yapacağınız germe hareketleri ve esneme hareketleri kaslarınızı rahatlatacak ve bir sonraki sporunuz için sizin daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır.